Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte kanalın klasiği Brawl Stars'la birlikteyiz.
Brawl Stars. I
Allah. Evet arkadaşlar, boğaya kasmaya geçtik. Hedefimiz güç ligi. Takımlar güçlü.
I am guided by the spirits.
Among Us gel. Among Us. Alacağım. Among Us kırsana şunu kanka. Neyse sen git, ben şunu kırayım geliyorum.
My mind is clear.
Git kır diyor.
Hemen şöyle zıplayalım. Neredesin Among Us? Bekle, geldim yardımına. Bırak lan Among Us'umu. Allah belanı vermeye be. İntikam. <laughs>
The weakness of the enemy makes our strength.
Hemen güç ligini alalım arkadaşlar.
Live strong as the mountains.
Abi şakalık geleceğim. Sen işte yapın.
Evet arkadaşlar, hemen taş trollü Lou kostümünü de deneyelim. Sonra da güç liginde bir el atacağız.
Hmm.
Bu sezon arkadaşlar 30 tur kazanırsak yeni sprey veriyormuş bize. Neyse hemen oyunumuza geçelim. Savaş topu gol vuruşu. Bu haritada bu gider. Aga ben Amber'a yasaklayacağım. Bu haritada adam Amber'ı alır anamızı siker. Hocam ben Amber'ımı yasakladım. Şu anlık bizim takımın yasakları gözüküyor. Rico ve Amber yasaklandı. Lütfen bu yasaklanmamış olsun. Oh. Ne seçsin bu? Kanka suyu seçti bile. Dur sana da önerimi yapayım hemen. Aga al burada Lola'yı mük gider. Haritaya son bir kez daha bakacağım. Evet kesinlikle gider burada bu. Aga adamlar güçlü.
I am guided by the spirits.
Gelmeyin lan. Gelme. Oğlum defansa gelin, ne Frank'le. Hay ben sizin. Oğlum neredesiniz ya? Ya adam attı bile ya. Adam attı bile. Neredesiniz ya?
Yenildik. Güç ligini bu yüzden sevmiyorum ya. Takım oyunu oynanmıyor ki.
I am guided by the spirits.
Bari bir tane gol atsaydık be. Koruyun beni. Koruyun, koruyun, korusanıza ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ben orada giderdim, golümü atardım ya. Sizin mallığınız yüzünden atamadım ki. Al işte. Hele şükür biri topu aldı da gol atmayı akıl etti. Vurun Frank'e, saldırın. Adam. Güzel. 1-0.
I fight for my ancestors.
Savunun kaleyi. Frank'i al. Lan tara tara tara. Taraya gel. Aha sık sık sık. Sık. Güzel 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 güzel. Git. Atma topu ileriye, atma. Ben de. Açın önümü yeter. Önümü açın yeter. Önümü açın yeter. Yeter, açın önümü açın. Açın bir önümü artık ya. Yok bir şey. Yok bir şey.
We must fight for peace.
Kapıyı kapat Öykü. Aha az daha defans. Frank'i alın, yaklaşmasın topa.
Saldırın Frank'i. Tamam, ikinci turu da aldık. Artık son tur. Kazanan kazanır hacı. Kazanan kazanır. Değil mi Öykü? Hı. Haydi beyler, size inanıyorum. Siz yapabilirsiniz.
I fight for my ancestors.
Dalın. Frank sıkıntı, Frank. Tara ile Frank çok sıkıntı. Bak baskılı başladılar. Aha. Yedik.
My aim is true.
Git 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 git. Koruyorum ben seni, git. Koruyamadım. Kanada gel, sağ kanada gel. Kanka bak şu beni gıcık etti ha. Gidin siz, gidin gidin gidin. Gidin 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 gidin. Git git git, vur. İşte bu. 1-1.
We must fight. The weakness of the enemy makes our strength.
Al Frank'i. Allah. Kale bana kaldı lan. Sağ kanada gel. Gelsene lan korkak. Allah.
The spirits are calling my name.
Korkak dedik, adam öldürdü yala. Aha! Mayınlarımın işe yarayacağını biliyordum.
The mountains. My aim is true.
Attım tekrar şuraya. Gelirsen ölürsün. Allah! Sanırım bu ölüm yiyecek. Lan gelin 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 ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Nerede ya? Hangi alemdesiniz ya?
Live strong.
Arkadaşlar, güç ligini bu yüzden sevmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.